Vallahi korkarım bak ya.
Naciye teyze yaşına bakmadı, tehlikenin ortasına daldı.
Al bak vallahi çok. <laughs> Elimi ısırdı vallahi ana.
Elleriyle ayı da besledi, aslan da. Yetmedi, metrelerce yılanı üzerine sardı.
Vallahi boğazımı sıkıştıracak. Allah Allah.
Aha sıkıyor anne seni.
Naciye teyze ve Mevlüt'ün macera dolu dakikalarını kaçırmayın. Hayvanat bahçesi maceramız kaldığı yerden devam ediyor.
Anacığım sana sürprizim var. Biliyorum burada hangi kapıdan hangi hayvanın çıkacağı belli olmaz.
Allah Allah'a emanetiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bir şey seveceğiz. Artık yılan mı severiz? O fare mi severiz?
Yılan yılan. Fareye bakma, fareden korkma.
Maymun mu severiz?
Maymunu da severim.
Bak bakalım ne seveceğiz.
Hani şunun ağzına bak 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 bak.
Selamlar.
Ana, eş, eş, eş. Çocuk gibi bak. Şimdi ağzını yesin yer senin. Bak bak bak. Şşş. Ana bak çocuk gibi tutuvurdu bak hele. Daha senin tadını sevsinler. Yo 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 almayayım.
Al al kucağına.
Ana. Bak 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 çocuk gibi emiyor. Ha kurban olduğum Allah'ım ellerine falan seni veren at diyor bayakına. Sıcak bak hele.
Bak ya nasıl ya?
Sıcacık kuzum servenen Allah'a ya.
Ya.
Her şeyden bir heder almalıyız Mevlüt'le.
Değil mi?
Vallahi bak annem benim. Herkes can taşır.
Şuna bak.
Ha, ne oldu? Bitti mi? Dur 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 dur. Ne gördü ki? Bitirmişler bu bunu.
He, bitirdi.
Dur benim elime sarılma hanımefendi. Bayan mı erkek mi? Dur dur. Ey ana.
Bu sevimli yavruyu iyice beslediğimize göre şimdi biraz daha büyüğüne de aynısını yapabiliriz. Yalnız şimdi gelecek maymunun bizim için çok önemli bir özelliği var.
Evet şimdi Liza geliyor. Sevgili Liza hoş geldin. Gel bakalım.
Ha.
Liza.
Ana bayan.
Liza'nın şöyle bir güzelliği var. Anne bu tarafıma gel. Sevgili Alişan abi bundan 2 yıl önce Liza yeni doğduğunda Liza'nın ismini Alişan abim vermişti. Şimdi o videolar geliyor.
Liza senin ismini ben koydum. Liza. Öbürü ne? Öbürü kim? Hangisi Liza? Bu Liza değil mi? Büyük olan.
İsmini sen koydun, tanıyamadım.
Çok büyümüş Liza. Ay, elle bak abi, insan eli gibi, tövbe yarabbim. Oğlum dur. Dur vereceğim, dur. Dur. Yavaş. Al. Hay dur. Dur vereceğim. Ya veremiyorum ya, korkuyorum.
Alişan tepeme çıktı vallahi. Yok diye sevindiydim. Adını koyduğu çıktı tepeme. Alişan kurtar beni. <laughs> Ana kütür kütür. Ana. Alişan başörtü böyle. <laughs>
Alişan'a seslenmek istiyor şu anda.
Evet Liza ne söylemek istersin Liza? Çok sevimli değil mi ya?
Evet çok sevimli.
Liza özellikle Alişan sormuştu. Sen Fenerbahçeli misin diye. O an bir el attı. El attı. Hayır değilim demek istedi. Ben Trabzonsporluyum demek istedi.
Al bak vallahi çok. <laughs> Elimi ısırdı vallahi ana. Eşek mani. <laughs>
Ama hayvan yemek diyor ha. Hayvanı rahat bırak.
Biraz dikkat et ama Naciye teyze, daha ayı besleyeceksin.
Bak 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 bak. Gel bakalım gel.
Ne sen dur.
Ama ver ona sen.
Aldı kaçtı payını vallahi. Bu yatayım bak hele vallahi yumuşacık. Hayvan bile oturaraktan yemeğini yiyor.
Değil mi?
Vallahi ben heder aldım yani. Bazı ayakta su içeriz, bazı ayakta ekmek yeriz.
He.
Ah.
Değil mi?
Yani. Hadi afiyet olsun bakalım. İkiyi de bitirdi.
Daha sütle besleniyorlarmış da arada armut yiyorlarmış anne.
Ha, yeter yeter bak daha bak sahibine bakıyor bak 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 bak.
He. Bak gel gel gel.
Yeter dur lan dur. Dur.
Biliyor çünkü.
Ana havuçta mı yer? Oh ben tavşanlar yer zannettim havucu, bu da yiyor. <laughs> Sakın saldırı vurma. İyi aman afiyet olsun hadi. İyi hadi afiyet olsun.
Ayı beslenir de aslan beslenmez mi şimdi?
Seviyor mu kızıyor mu? Alo.
Alişan da Alişan.
Alişan. Şşt, lan sırtarma. Güler yüz göster. Güler yüz göster bakayım.
Biraz büyük bu, biraz kızgın bak. Büyük olan kızgın.
Vallahi billahi.
Şu arkadaki ufak, ufak olan biraz daha iyi de şu çok.
Diyor.
Bak bak.
Aferin benim oğlum. Ha kazma dişlerin yani. Kazma dişlerini sevsinler senin. Hay Allah'ım. Elimi de ısırı vurma. Olur mu annem benim? Aferin benim oğlum. Su da içerimiş.
Anne, anne söyleseler inanmazdım ya. Biberonla aslan besleyeceğini söyleseler inanmazdım ya.
Doydun gari değil mi? Ha kuzum. Al anne. Ne kızan lan? Ara şş. Al annem. Ara. Ana. <laughs>
Hemen çirkinleşiyor nasıl?
Arkadaş olduk ya. Au. Au. Al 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 al. <laughs> Hele kuzum gözlerin.
Bak bak pençelerine bak, pençelerine.
Naciye Ana.
Hey kuzum.
Aslanla hiç böyle yakın oldun mu daha önce?
Hiç olmadım vallahi daha. Ömrümde yeni oldum.
İyi, bunu da görmek nasip oldu. Çok şükür.
Nasip oldu yani iş.
Vallahi billahi bunu da görmek nasip oldu.
Cesaretliyimdir canım da bir işte ilana çok tırsarım yani.
Tam biz de onu diyecektik. Ayısıydı, aslanıydı, adrenalin bayağı bir arttı. Öyleyse yılanlarla küçük bir temasa hazırızdır herhalde.
Ay ben de korkarım vallahi. Vallahi ben de korkarım ben.
Sakin ol, sakin ol.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin ol anne.
Vallahi korkarım bak ya.
Sakin.
Vallahi korkarım.
Bitti, bitti, bitti.
Şu kafası geliyor şunun.
Yok, kafası burada. Bak.
Kafası orada.
Şunun kafası geliyor. Şu.
Anne, bunların zehri yok. Herhangi bir tehlikeleri yok.
Aşkım.
Bak küçük, daha bebek
Aa,
Benim başörtümün rengindesin bak aşkım Allah.
bu. Bak bu bebek.
anne. Ben de vallahi billahi en benim de böyle hani korktuğum diyeyim bak.
Allah. Ya dur ağzıma getirme. Ağzıma getirme.
Tiksinme değil.
Bak buraya al. Buraya böyle elinle tut anne. Buraya elinle tut.
Annem bak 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 benim başörtümün rengindesin. Allah.
Çek kardeşim Allah ne olur vallahi. Çek vallahi çek.
Şimdi özellikle ziyaretçilerimiz, anne bak buraya bakalım, ziyaretçilerimiz özellikle yurt dışından birçok bölgelerden bu yılan fobisini atlatmak için buraya geliyorlar.
Allah'ım ahirette getirme yarabbim. Ben korkarım ya. En çok korktuğum yılan.
Bak Mevlüt'te daha büyüğü var.
Kasları var ya, direkt belli böyle anne, kasları var ya.
Daha yeni deri değiştirdiler.
Öyle mi bunlar deri değiştirdi doğru. Var bizim köyde, ben bunlarla büyüdüm. Yılanların şeylerin derilerini hep görürdüm samanlıkta. Samanlıkta çok olur bunlar.
27 derece sıcak kumda bunlar deri değiştiriyorlar.
Allah Allah. Neyle beslenir bunlar?
Bunlar tamamen kıyma türü, yani ince ezilmiş şekilde.
Biri parmağımı ısırdı, biri de yemesin.
Yok.
Allah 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 Allah. Vallahi al korktum.
Ana anne, anne dilini milini çıkartıyor anne.
<laughs> Vallahi boğazımı sıkıştıracak. Vallahi boğazımı sıkıştıracak. Allah Allah.
Aha sıkıyor anne seni.
Oy.
Geçmiş olsun. Nasıl ama korktuğun gibi değil, alıştın şimdi, biraz daha alıştın.
Vallahi korktum ya, çok korktum. Vallahi sıkıyor, vallahi sıkıyor kurşun.
Konya'da var mı bunlardan anne? Büyüğü alacağım mı ana?
Ya yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu ya.
Yo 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 yo.
Ya yılandan ben de çok korkuyorum ya.
Ay bu rop rop rop.
Kobra değil bu anne.
Değil.
Piton bunlar. Bunlar zehirsiz.
Dur bu adam boğup öldürür.
Ha adam boğup öldüren bu.
Eşek.
Boğup öldüren bu. Bunlar falan.
Tamam tamam götür götür.
Bu gergin dakikalar Mevlüt Bey'e yetmemiş olacak ki kendisi hala başka başka maceralar peşinde.
Şimdi hazırsak eğlence dolu zipline rolling coaster maceramız başlıyor. Hadi bakalım bismillah. İttireceksin mi? Hadi. Hadi gidiyoruz. Aa! Woo! Woo, woo, woo! Çok iyi, çok iyi. Muazzam. Woo! Anacığım! Ana! Woo! Woo! Yemin ediyorum çok iyiydi. İşte bu adrenalin, macera, coşku hepsi burada. Woo! Anne mutlaka yapmalısın. Hadi anne sen de yap.
Mevlütcüğüm, Naciye teyzenin böyle şeylere hali mi kalmış Allah'ını seversen, kendisi daha küçük çaplı bir eğlenceyi tercih ediyor.
Sırat Köprüsü'nden ıldırım gibi geçelim. Çocukluğumuzda biz bunlara ağaçlara çıkacağız diye ne çekerdik. Beğendin mi? E? Çok güzel değil mi? Çocukluğumuz aklımıza gelsin. Hadi bismillah. Sadece çocuklar mı oynayacak, biz de bir de biz oynayalım. Gel bakayım yavaş yavaş gel. Yaşamadıklarımızı yaşayacağız. Gel gel efendi gel. Allah bura biraz korkunçlu biraz burası. Ana şuradan kayabileceğiz mi kız? Ne Mevlüt beni tut lan. Oo, beni tutun.
Ben de sen beni tut demedim bile.
Kusura bakma canım benim.
Baban çıkmasın vallahi.
Macera dolu harika bir gün geçirdik. Anne nasıldı?
Çok müthişti, çok müthişti. Çok eğlendim. Yani hava soğuk ama böyle eğlendim. Havalar iyi olsa nasıl eğlenirim bilmiyorum. Beni kimse tutamaz.
Vallahi doğru. Sevgili Burak'a, sevgili kardeşime teşekkür ediyorum. Bizleri çok iyi ağırladın, çok iyi misafir ettin. Senin de söylemek istediğin bir şey varsa seni de dinleyelim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir gün oldu hepimiz için.
Harika.
Özellikle Naciye annemle birlikte de adrenalin, doğa, tabiat, yaban hayatını burada lezzetleriyle birlikte yaşadık.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah'a emanet olun.